Sevgili öğrencilerim merhaba. Ee, yeniden sizle beraberiz. Ee, şimdi sizle beraber bugün yeşil kuşağın katasını, ondan sonra mavi kuşağın katasını yapacağız. Önce Heian Yondan yeşil kuşak, sonra Heian Godan mavi kuşak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ee, yoydayım. Yeşil kuşağın katasında baktım sola, üç. Ni kaldırdım. Diğer tarafa üç. Ni kaldırdım. Şimdi öne doğru üç ni. üç. Şimdi baktım sol tarafa. üç. bir iki bir iki. Aldım elimi öne doğru üç. Maya geri düşerken M P. üç. Hop. Ya! Şimdi döndüm. üç. Hangi daçıdayım? Kokutsu daçı. Açtım elimi. Maya geri Nihonsuki. Üç ni. Aynısını diğer tarafa. üç. Açtım. üç ni. Öne doğru. üç. Ni. Sağ. Şimdi tuttum kulaklarından. Değil mi? Kokutsu daçıdayım. Zengus daçıya geçeceğim. üç. Şimdi dizimle vuruyorum. Düşerken sanki ya. Sanki ya. Kia. Hop şatoke. Üç şatoke. Yoy. Rey. Os. Heian Yondan bu kadar. Şimdi mavi kuşakların katasını çiziyoruz. Heian Godan. Tamam mı arkadaşlar? Evet, yoydayım. Baktım sola. Üç ni. Toplandım. Baktım sağa. Üç ni. Toplandım. Öne doğru üç. Ni. Bir. Açtım. Aldım. Üç yumruk. Ya! Şimdi geriye. Üç. Düşerken. Hangi daçıdayız? Küba daçıdayız. Aldım, açtım elimi. Arkadaki ayağımın altıyla elimi çat çat diye ses çıkacak. Önce dirse, önce ayak, sonra dirsek vuracağım. Epi. Hazır. Üç. Bir. Üç ni. Şimdi buraya baktık. Buradayım. Buradan burası çok önemli. Zıplıyorum yukarıya. Düşerken kiya çekiyorum. Üç. Ya!
Üç. Bir. Üç döndüm. Bir. Toplan. Üç döndüm. Üç. Zengusutachi. Kokusutachi. Yoy. Rey. Olsun. Heian Godan'da bu kadar. Evet arkadaşlar. Bunları bol bol tekrar ediyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.